Yerli aşı Turkovac hatırlatma dozu olarak yoğun şekilde tercih ediliyor biliyorsunuz. Ayrıca koronavirüs tedavisinde kullanılan yeni ilacın dağıtımına da başlandı. Detayları şimdi C N N Türk muhabiri Mücahit Topçu konuyla birlikte aktaracak. Biz sözü fazla uzatmayalım. Mücahit, söz sizde.
Meltem, evet, son haftalarda Omikron varyantı ile birlikte vaka sayılarında hızlı bir artışa geçilmişti. Geçtiğimiz haftadan itibaren o artış biraz daha düştü. Şu sıralarda seksen bin doksan bin bandında vaka artışı gerçekleşiyor. Tabii üçüncü doz hatırlatma aşıları da yapılmaya başlandı. Turkovac aşısı da bunlardan biri. Biz de şu anda Şişli Etfal Hamidiye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Yanımızda Başhekim Profesör Doktor Özgür Yiğit var. Bu konuyu konuşacağız. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam, Turkovac aşısında durum nedir? Vatandaşlar Turkovac aşısına rağbet gösteriyorlar mı? Etkileri nasıl? Vakaların düşmesinde Turkovac aşısında etkisi var mı? Katkısı var mı?
Yani sizin de söylediğiniz gibi Omikron pikini gördük. Sağlık Bakanımız da aynı şekilde açıklamıştı. Artık e, pikten inişe doğru geçmiş bulunmaktayız. Tabii bunda aşılamanın yüksek olmasının bir önemi var. Ama tabii Omikron varyantının da e, yani hızlı yayılıyor ama işte hastaneye düşüşlerde ve yoğun bakımlara düşüşlerde çok etkin değil. Ama buna rağmen hala altmış beş yaş üstü hastalarımızın ve özellikle aşısız hastalarımızın yoğun bakımlarda çok olduğunu ve hasta yatışlarının daha çok aşısız ya da hatırlatma dozunu yapmamış vatandaşlarımızdan oluştuğunu gördüğümüz için özellikle artık hatırlatma dozlarını e, vatandaşlarımızın yaptırması lazım. Bu konuda mazeretlerim, mazeretimiz de yok. Türk e, dünyadaki e, aşı üreten nadir ülkelerden birisiyiz. Yaklaşık işte on on iki ülke var. Bunlardan birisi de biziz. E, bu gurur verici bir şey. Sağlık Bakanlığı'nın destekleriyle Erciyes Üniversitesi'nde üretilmiş Turkovac aşımız var. Ee, geçen haftaya kadar sadece şehir hastanelerinde yapılabiliyordu Turkovac aşısı ama bunu bekleyen çok vatandaşımız da var, onu biliyorum. O, dolayısıyla tüm bütün hastanelerde artık Turkovac aşısı yapılabiliyor.
Şimdi artık bütün hastanelere
En azından hatırlatma dozlarını, işte iki doz Sinovac olmuş, üç doz Sinovac olmuş kişilerin hatırlatma dozlarını ya da BioNTech olmuş kişilerin hatırlatma dozlarını Turkovac'la yaptırabilirler. Bu uzun bir dönem, yani uzun bir süreç. Yani işte bir aşı olduk ya da iki doz aşı olduk, işimiz bitti anlamına gelmiyor. Virüsün özelliğinden dolayı bu aşı Bu da konudaki aşılar hani ömür boyu bağışıklık yapmıyor. Dolayısıyla virüs kendisini mutantlarla yenilediği için sürekli de aşı olmak durumundayız. Yani işte biz aşı olduk, hala niye aşı oluyoruz? Biraz daha sabretmemiz lazım. Hatırlatma dozlarını yaptırmamız, ihmal etmememiz lazım ki şu inişe geçtiği dönemde aşı oranımız biraz daha yüksek olursa ki birinci doz, ikinci doz yüzde doksan insanımız, yani yüzde doksan oranında aşılama var. Bu büyük bir oran. Ama üçüncü dozlarda biraz e, oranımızın artması lazım. O da yüzde altmışlarda. Bunun yüzde seksenlere çıkması umarım hani pandemi inişteyken de, omikron inişteyken de aşılama oranı artarsa, kişisel tedbirler e, devam ederken aşılama oranımız artarsa e, pandemi endemi haline gelir diye düşünüyoruz. Belki kişisel tedbirlerden de özellikle toplumsal bağışıklık oluşursa aşılamayla beraber, ki Turkovac gibi bir aşımız da var, umarım kurtuluruz diye düşünüyoruz ama aşılama hala gerçekten önemli.
O tedbirlerden de kurtuluruz diye. Evet, buradan biz de bir kez daha çağrıyı yineleyelim. Hatırlatma dozunu olmamış olan vatandaşlar her hastaneye gidip Turkovac aşısını olabilirler. Sadece şehir hastanelerinde değil, diğer aşılar için de şehir hastanelerini tercih edebilirler. Hocam şunu da merak ediyorum. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar için artık e, koronavirüsün bir de ilacı çıktı. Molnupiravir. Bu ilacın dağıtımına başlandı mı? Etkisi nasıl bu ilacın?
Yani şu anda Türkiye'de Molnupiravir var. Özellikle filyasyon ekiplerimiz e, bu aşıyı özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın evlerine götürüyorlar ve e, ücretsiz Sağlık Bakanlığımız bunları dağıtıyor. E, bu konuda da hani özellikle ilk beş gün içinde etkin e, Molnupiravir, yani şey, şeyin pan, viral enfeksiyonun ilk beş gününde, hani hastalığa yakalandığı ilk beş gün geçirmeden Molnupiravir'e başlamaları lazım. beş günden sonra çok etkisi olmuyor. Dolayısıyla ilk beş günde kullanırlarsa o Molnupiravir'in de özellikle yapılan araştırmalar işte yoğun bakımlara düşüşlerde, hastaneye düşüşlerde bir azalmaya yol açtı. yüzde elli oranında azalmaya yol açtığı araştırmalarla ortaya konmuş. Dolayısıyla bu da bir avantaj. Sağlık Bakanlığı'nın gerçekten takdir edilecek bir faaliyeti diye düşünüyorum. altmış beş, özellikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız önümüzdeki günlerde belki diğer sağlık kuruluşlarına da yayılacak bunun verilmesi. Ama şu anda filyasyon ekiplerimiz hastaların ayaklarına götürebiliyorlar. Bu Molnupiravir'e de özellikle kullanmalarını ve önemsemelerini e, tavsiye ediyoruz.
Avrupa'da, Batı'da da bu ilaç kullanılıyor mu hocam? Yoksa sadece Türkiye'de mi? Burada mı başladı? Nasıl o çalışmalar?
Tabii tabii özellikle Amerika'da ve e, Avrupa'da da bu ilaç e, kullanılmaya başlandı. Yani F D A e, onayı da var diye biliyorum. Dolayısıyla hani Molnupiravir şu anda e, Covid'de en etkin ilaçlardan birisi ama ilk beş gün özellikle önemli. Yani hastalığın başlangıcında ilk beş gün içinde kullanmak önemli.
Yeni, yeni bir silah kazandık diyor.
Yeni bir silah ama en önemlisi aşı, Turkovac aşısı diye tekrar.
Evet. Son olarak şunu da soracağım hocam. Bu ilaçların kullanımı, aşıların artması, üçüncü doz hatırlatma dozlarının yapılmasıyla birlikte tedbirlerin kalkması da gündeme gelir mi? Avrupa'da zaman zaman bazı ülkeler tedbirleri kaldırmaya başladılar.
Yani aslında bu konuda Sağlık Bakanlığımız ve Bilim Kurulumuz gerçekten önemli faaliyetler yapıyor. Aslında Avrupa'da tedbirler kalkmamışken Türkiye hani Omikron'la beraber tedbirleri aslında kaldırmıştı. Şu anda kişisel tedbirler dışında bir kısıtlama yok Türkiye'de. Aslında bu konuda öncü ülkelerden birisi Türkiye. Diğer ülkeler hala kısıtlamalar varken işte Türkiye'de okullar açık, işte lokantalar açık, birçok yer açık ama e, tabii aşılama oranının yüksek olması lazım. Şimdi yeni yeni de Avrupa'daki ülkeler işte okulları açıyor, kısıtlamaları yeni yeni kaldırıyorlar. Bu konuda bence Bilim Kurulu'nu ve Sağlık Bakanlığı'nı hani takdir etmek lazım. Öngörüleri gerçekten e, bizi yönlendirmeleri çok iyi diye düşünüyorum. E, yani sadece kişisel tedbirler kaldı ama aşılamayla beraber belki kişisel tedbirler de kalkabilir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler hocam yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Profesör Doktor Özgür Yiğit, Şişli Etfal Hamidiye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi yayın konuğumuzda hem Turkovac aşısını konuştuk hem koronavirüsle mücadelede yeni geliştirilen ilacı konuştuk. altmış beş yaş üstü vatandaşlara filyasyon ekipleri tarafından dağıtıldığını belirtti hocamız. İlerleyen zamanlarda hastanelerde de bu ilacın temini mümkün olacaktır dedi ve e, hatırlatma dozu yapmamız gerektiğini, yapmamış, aşı olmamış vatandaşların hatırlatma dozlarını yapmaları gerektiğini de ifade etti. Tedbirlerin kısa sürede kalkması için diyelim, sözü yeniden merkeze bırakalım Meltem.
Mücahit Topçu'ya ve uzman konuğuna teşekkür edelim ve devam edelim.